TOKİ'nin beş yüz bin sosyal konut projesi hakkında karar metni. toki, beş yüz bin sosyal konut projesine başvurmak ve ihtiyaca bağlı olarak kura ile hak sahipliği oluşan evi satın almak caizdir. Bu noktada yeniden değerleme oranı ile borcun güncelleneceği bir akdin meşruiyetinde toplumun ihtiyacı temel esas kabul edilmiştir. Ülkemizdeki mesken ihtiyacının mevhum bir durum değil, bilakis kesin bir hakikat olduğu açıktır. İslam fıkhında tahakkuk etmiş hacet, naslara açıkça muhalif olmayan hususlarda kolaylaştırmayı gerektirir.
Gerekçeli İzah.
İslam fıkhında akitlerin vazedilmesindeki temel maksat, içtimai hayatta nizamı tesis etmek ve olası bütün nizaları daha oluşmadan kesmektir. O halde toplum düzeninin muhafazasını temin edecek ve halka fayda sağlayacak hususlarda Müslümanları gözetmemek, bu hikmetin tersini hareket etmek olur. Fıkıh hayattır ilkesi gereğince fıkhı, uygulanamaz kurallar bütünü olarak algılamak fıkhın tabiatına aykırıdır. İçinde bulunduğumuz çağın değerlerine göre düzenlenen piyasa şartlarının Müslümanları zaman zaman sıkıntıya soktuğu izahtan varestedir. Alışveriş, icare, ipotek vesaire akitlerin yanında ekonominin dünya düzeyinde faize bağlı kılınması ve banka sisteminin esas alınması, İslam fıkhının yer yer uygulanmasına mani olmaktadır. Böyle durumlarda zaruret ve ihtiyaç fıkhını tatbik etmek kaçınılmaz hale gelmektedir. Devletin vatandaşına yönelik konut meselesini çözmeye çalışması da, vatandaşın kiradan kurtularak başını sokacak bir eve sahip olması da şer'an itibar edilmesi gereken ihtiyaçlardır. toki uygulamasında yerli paranın korunması adına altın ve döviz unsurları yerine T L'nin tercih edilmesi, devlet için gözetilmesi gereken bir maslahat olduğu gibi halkın da faydasınadır. Bununla beraber TOKİ'nin devlet kurumu olması ve mali varlıklarının devlet hazinesinin bir parçasını temsil etmesi haysiyetiyle yararı ve zararı kamuya racidir. Buradaki zarar, yıllar içerisinde TOKİ'nin alacak tutarında oluşacak olan değer kaybıdır. Bu noktada toki, toplam tutarı ve aylık taksit sayısını ortaya koyarak semeni ve vadeyi belirledikten sonra ilerleyen yılların taksitleri için yeni bir takvim değerleme yapacağını belirterek zararın bir kısmını karşılamayı hedeflemektedir. TOKİ'nin katılımcıların ihtiyaç sahibi olmasını şart koşması ve hak sahiplerini kura ile belirlemesi, ticari bir gaye güdülmediğini açıkça ortaya koymaktadır.
Müslümanları halkın maslahatı için düzenlenen bu emsal fırsatlardan yararlandırmamak, onları hassasiyetlerini ranta dönüştüren yapılara mecbur bırakmak olacaktır. Bu tür bir hüküm,
كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم.
ta ki o, içinizden zenginler arasında elden ele dolaşan ve onların gücüne güç katan bir şey olmasın, ayeti kerimesindeki hikmete aykırı olur. İslam fıkhında semenin belirsizliği akdi ifsat edici bir unsur olarak kabul edilmiştir. Buna rağmen hıyar-ı kemmiye, subreti taam, bey bil isticrar, raskala ve benzeri meselelerde fakihler gerek örfe, gerek hacete binaen bu akitlerdeki meçhuliyeti hükmen malum saymışlardır. Mezkûr hükümler, bu tür ihtiyaçlara mebni bir takım ruhsatlara altyapı oluştururlar. Bu tür akitlerde tasihe ve tecvize mani olacak en temel ilke, neticesinin makasıd-ı şeriaya aykırı oluşudur. Her ne kadar TOKİ'deki fiyatlandırma bu meselelerle birebir aynı olmasa da, hem zaruret hacet ilkesinin tahakkuku hem de makasıd-ı şeriaya açıkça aykırı bir durumun söz konusu olmaması hasebiyle tecvizine mani bir durum görülmemektedir. Netice olarak, başvuru şartlarına sahip olan ihtiyaç sahiplerinin yalan beyanda bulunmadan TOKİ'den konut satın almaları, heyetimiz tarafından hacet ilkesi çerçevesinde caiz görülmüştür. En doğrusunu Allah Azze ve Celle bilir. İsmailağa Fetva Heyeti.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.